2024 seçimleri öncesi genel af yine gündemde. Mahkum dernekleri ve bazı sivil toplum kuruluşları genel af için kamuoyu oluşturmaya başladı. Ancak mahkum yakınları kamuoyunu oluşturmakta pek de etkili değildir. Yaklaşık 300 bin mahkum cezaevinde tutuklu bulunmaktadır. 300 bin mahkum kişi başı 3 ile çarpsan 1 milyon gibi oy potansiyeli oluşturmaktadır. Adliyelerde ise yaklaşık 1 milyon dava olduğuna göre 2 ile çarpsan 2 milyon oy potansiyeli demektir. Toplam 3 milyon oy potansiyeli olan mahkum yakınları kendi gücünün farkında bile değildir. Yaklaşık 3 milyon oy potansiyeli mahkum yakınları Türkiye'de genel af veya af beklemektedir. Mahkum yakınları siyasi parti kursa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz sahibi olacaktır. Ancak mahkum yakınları ne kendi gücünün farkında ne de örgütlenmektedir. Her zaman olduğu gibi birkaç siyasetçiden medet ummaktadır. Oysa genel af ve af siyasetçiler değil mahkum yakınları örgütlü gücü ile genel af ve af kanunu meclise getirebilir. Peki genel af nedir? Genel af ise, bir ülkede veya belli bir dönemde işlenen suçları kapsayan ve cezaların tamamen affedilmesini sağlayan bir hukuki işlemdir. Genel af, genellikle toplumsal barışı veya uzlaşmayı teşvik etmek, toplumdaki gerilimi azaltmak veya siyasi bir kararın sonucu olarak uygulanır. Genel af, suçluların suçlarından dolayı artık cezalandırılmayacaklarını ve suç sicillerindeki kayıtlar silinir. Özetle, kısmi af belirli suçları veya suç kategorilerini kapsayan ceza indirimi veya affı sağlarken, genel af ise daha kapsamlı bir şekilde bir ülkede veya belli bir dönemde işlenen suçları tamamen affederek cezaların uygulanmamasını sağlar.